Sizinle ilgili bir sürü evrak inceledim.
İnanmıyorum. Çok şaşırdım. İlk arayan siz oldunuz.
Buna çok sevindim işte.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Nice mutlu senelere. Tekrar kutluyorum.
Sağ olun.
İyi günler.
Size de.
Aa, şimdi muhasebe departmanımız burası. Evet. Şu kısımda tamamen lojistikle ilgileniyor.
Güzel. Çok güzel.
Evet. Evet, işte hukuk büromuz üst katta.
Oo, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber Menekşe, görüşemiyoruz hiç.
Menekşeleri şirketi gezdiriyordum.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi. Kusura bakmayın, önemli bir işim var. Ben de eşlik etmek isterdim ama...
Estağfurullah, işinize bakın siz.
Neyse, buralardasınız nasıl olsa, görüşürüz.
Hı hı.
Tabii.
Tamam. Salaklar.
Senin odan nerede?
Benim odam burası. Buyurun, ben geliyorum şimdi. Günaydın.
Günaydın. Ay ne güzel çiçekler bunlar.
Evet. Sahibi gibi çok güzel. Canım ya. Menekşe getirmiş.
Geldiler mi?
Ha evet. Haber vereyim dedim sana.
Tamam. Ben birazdan gelirim.
Tamam. Tamam, uğrarsın.
Odan çok güzelmiş.
Allah hayırlı işler versin.
Amin.
Menekşe? Nasılsın?
Sağ ol. Babam.
Zeynep.
Memnun oldum.
Zeynep şirketlerimizin ortaklarından, aynı zamanda avukatımız.
Ve de arkadaşı. Yerleşmişsiniz, Halil söyledi.
Daha tam değil.
Kolaylılık sayılır.
Küpen mi düştü?
Ya evet, takıldım ben de, elim hep orada. Arabaya falan da baktım. Halil akşam sende mi düştü acaba?
Bilmem.
Çalışmaya gittim de akşam. Tembelin uykusu varmış. Dosyaları alıp geri döndüm.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hı. Sen ne içiyorsun?
Sağ ol, ben içtim kahvemi.
Güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tuvalet nerede?
Gel.
Halil sen otur, ben zaten çıkacağım, işim var, ben gösteririm.
Tamam, hadi bakalım.
Senin gelmene gerek yok. Nerede olduğunu söyle.
Koridorda sağda.
Sağ ol.
Sabah verdiğin dosyaya bir daha bakacağım.
Tabii efendim.
Menekşe gelmeden sana bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Yanlış anlamanı istemem ama artık bir aile oluyoruz diye söylüyorum. Yani sen de benim oğlum sayılırsın. Ayrımız, gayrımız, gizlimiz, saklımız olmamalı.
Tabii. Tabii.
Şimdi biz bu kızın narına düzenimizi bozduk geldik. Yenisini kurmak kolay değil. Ev, eşya meşya derken epey masraf oldu. Dükkanı açmak için epey zorlanacağa benziyoruz. Burada öyle borç alacak eşimiz dostumuz da yok. Anlayacağın sıkıntım var biraz.
Tabii. Dert etmeyin. Hallederiz.
Sağ ol. Ne yapıyorsam çocuklarım için. Ne kazanacaksam da yarın öbürsü gün size kalacak.
Şimdilik bir 20.000 rahatlatır beni.
Tamam.
Oğlanların da haberi olmasın aramızda.
Merak etmeyin.
Buyurun. Halil, şu sözleşmeye bakmanı istiyorum.
Zeynep'ciğim, sırası mı şimdi?
Ha, biz meşgul etmeyelim.
Aa, rica ederim lütfen.
Yok yok. Gidelim. Ziyaretin makbulü kısa olanıdır. Hadi kızım.
Çayını bile içmedi daha.
Olsun. Soğudu zaten.
Yani olmadı böyle.
Oldu oldu. Başka zaman yine geliriz.
Peki. Ne zaman isterseniz. Akşam yemeğini birlikte yiyelim, ne dersiniz? Ailecek.
Ne dersin?
Sen bilirsin baba.
İyi, gelelim bakalım. Evini de görelim.
Bekliyorum. Zeynep, sen de gelsene. Ne düşündün? Bir programın mı var?
Yo, bir programım yoktu. Ailece yemek yiyeceksek gelirim ben de.
Hadi.
Yo, ben geliyorum aşağıya.
İyi günler.
İyi günler. Akşam görüşürüz Menekşe.
Gel canım.
Buradan mıydı?
Evet, buradan. Abicim gelseydin iyi olurdu ya.
Vallahi önceden verilmiş sözüm var ondan.
Eh tamam. Alacağın olsun.
Sitem etme oğlum. Sözümüz var diyoruz.
<laughs> Tamam tamam, hadi kızma. Menekşeler çıkıyorlar mı?
Hazırlanabilirlerse çıkacaklar. İnşallah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Anne.
Ben kaçıyorum hadi.
E gelseydin oğlum, ayıp olacak çocuğa.
Konuştum ben. Bakmaz benim kusuruma. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Çıkamadık bir türlü, çıkamadık Hasan. Hasan.
Alo.
Alo, ne haber?
Ne istiyorsun?
Hiç. Öyle bir halini hatırını sorayım dedim.
İyiyim ben. Sen kendine bak.
İsmet abinin lafından çıkarsan hiç de iyi olmayacaksın ama. Adam ciddi oğlum. Ayağını denk al.
Sen de mi tehdit ediyorsun?
Yo. Ben sadece uyarıyorum. Ne kadar kof çıktıysan da tertibiz ne de olsa. Başına iş gelsin istemem. Akıllı ol.
Sağ ol ya. Kapat, konuşamıyorum şimdi.
Tamam. Kadir.
Ne?
Akıllı ol.
Bakayım her şeyim tamam mı? Hah.
Ha, şu benim free shop'tan aldığım içkilerden birini götürelim. Eli boş gitmeyelim.
Aa, sen...